Bir okulun öğrencilerine alfabemizdeki sesli harfler ve rakamlar kullanılarak ilk hanesi harf, son iki hanesi rakam olan üç haneli rakamlar verilecektir. İlk hanesi, evet. Ee, sadece sesli harfler kullanılacak. Sen de yazmışsın zaten buraya. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü kaç tane? sekiz tane değil mi? Ve rakamlar kullanılacakmış. Kaç tane rakamımız var bizim? on tane. Yani sıfırdan dokuza kadar olan rakamlarımız. Şimdi biz şu numarayı bu şekilde yazalım. İlk hanemizin şurası olduğunu varsayayım. Buraya ben ne yazacağım? Sadece harfleri yazacağım değil mi? Kaç tane harf içinden seçebiliyorum bunu? sekiz harf arasından. Ondan sonra gelelim şuna. Buraya yazabileceğim benim kaç tane rakam var? on tane rakam var değil mi? Peki buraya yazabileceğim kaç tane var? dokuz tane mi var? Hayır, dokuz tane değil, yine on tane var. Çünkü bize rakamlar tekrar etmez diye bir şey demiyor değil mi? O zaman on kere on yüz, sekiz kere yüz de sekiz yüz yapacak diyebiliriz. Yani cevabımız Ceyhan. Ha olsa deseydi ki bize sınırlama var. Yani e, buraya harfler tekrar, rakamlar tekrar etmeyecek gibi bir şey deseydi ki diyorum bakalım. Rakamı yok, öyle bir şey demiyor. Öyle olsa buraya dokuz yazardık. dokuz kere on doksan olurdu. seksen kere, sekiz kere doksan da yedi yüz yirmi gibi bir şey olurdu ama cevabımız sekiz yüz.